Ekstra. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte malikane yapacağız.
Mega Malikane oyunu.
Böyle...
Aa, biz bu oyunu daha önce oynamıştık bak, hatırlıyor musun? Sen kocaman bir villan vardı. Baksana benimkinin duvarları yarım kalmış.
Oh, hayır, biz bu oyunu oynamamıştık.
Oynamadık mı?
Evet, ben sadece oyunu
Allah Allah. Sen mi oynadın? Ha, ben sanki hatırlıyorum buna benzer bir şey oynadık ama.
biliyor musun?
Bakayım bir. Ayo, aynen ilk defa oynuyoruz ya. Hiç bunu yapmadık.
Aa,
Pardon, başka oyunda herhalde.
vay be.
Garaj door. Kapıya gerek yok. Şimdi para para kazanabileceğim ne var burada?
Small table. Küçücük.
Dropper dropper var mı?
Baba para kaz Baba para kazı Baba para kazanmak istiyorsan ne, ne yap biliyor musun?
Yok. Ne yapayım?
Bak şuradan para al, şuradan.
Halı koydum.
Şuradan param birikiyor.
Tamam, oradan alacağım. Posta kutusunu alacağım biliyorum. O zaman öyle bir şey yok burada, böyle para kasma gibi bir şey yok. Evi yavaş yavaş para birikiyor, yapıyorsun. O zaman şimdi bir halı koyduk. Halı çok önemli miydi? Değil. Bence büyük bir kanepe lazım.
Önemli baba, çünkü yumuşak olması lazım evin.
Bir
Böyle hani böyle atlıyoruz ya böyle bir yerden bir yere.
Hmm, doğru.
Böyle acır bir yerimiz.
Tabii oğlum, sen evde atlıyorsun da ben atlamıyorum evde bir yerden bir yere. <laughs> Ne?
Böyle sert yerlere zıpladığım zaman her yerim acıyor.
Doğru, acır. O yüzden sen, senin için eve her yere e, yastık yapmak lazım. üç bin dolardan halı mı?
Yo, halı halı. Üf be. Şu malikaneye bak be. F'ye basın.
<laughs> Sen de aynı sunucudayız değil mi?
Garajımız açılacak.
Bu- Abi arabam yok. Araba şeyi alayım. Ya bura çok önemli değil bence.
Oh.
Burayı önemsemeyeceğim. Işıklar, duvar önemli mi? Duvar mı yapsam acaba?
Oh.
Yok ya. Salonu güzelleştireyim bence.
Salon mu?
Bir sürü koltuk alayım abi.
Ha ha ha.
Misafirim gelir.
Aha.
Otururlar burada. Aa, alamadık bunu ya.
Ha. A- acıyan ari ölücü. <laughs>
Burada oturuyoruz böyle arkadaşlar. Hı, şuradan zıplayabiliyor muyum? Zıplayamıyorum ya. Ve şuradan dolaşacağım. Hızlı para kazanmak için yap. Bu ne?
Kuzu para kazanıyor.
Aa, burada şeylere geçiyorum. O ben penthouse istiyorum bir tane ya. Çok güzel olur ama onu da alamıyorum. Unlock etmemiz lazım. Bunlar ne? Paralı herhalde bunlar.
Kaç.
Buradan biraz daha alayım bir şeyler. Bu ne?
Halı. Ay çok yumuşak. Çok yumuşak.
Bundan boostluyoruz. Burada boyuyoruz herhalde bir şeyleri. Hmm, trail'im yok zaten. Ha, bunları yaptıkça gelirim artıyor.
Üf.
Evet, otuz altı dolar oldu şimdi.
Ee,
Küçük masa alalım buradaki arkadaşlarımız için. Sehpa. dokuz yüz yedi. dokuz yüz yedi hiçbir şey yapamıyorum abi.
baba niye oradaki çatıyı yapmadın ki?
dokuz yüz yedi dolar. Ha, çatı yapayım mı? Çatı önemli değil mi? Bu şu an
Evet. Çatı önemli bak. Ama bak şuradaki salonun çatısı.
Salondaki çatı baba. Bak ben ne yaptım? Yaptım bile on, orayı.
Yapayım oğlum ben de ama yani param yok o kadar.
Önemli tabii değil mi?
Hadi yapayım bari.
Baba bayağı bir önemli. Bak gördün mü?
Ama çok karanlık oldu. Biraz lamba
Baba karanlık oldu ama ışıklar da koyabiliyorsun.
koydum. Işığı yakamıyorum ama.
Baba
Aa. Hı.
paran yok.
Ah bu parasızlık. Bu ne? Kırmızıya mı boyuyoruz buraları? Ne yapıyoruz?
Boyuyoruz.
Neyi boyuyoruz? Mesela kırmızı posta kutusunu boyayayım mı?
Onu boyayayım.
Boyayamıyorum abi. Hiçbir şeyi boyayamadım ben. Niye? Aa. Buradan kapıları da kilitleyebiliyoruz. Kilitlersem ben bile giremiyorum kapıdan. Aha hiç giremiyorum. <laughs> Kapı açmıyordu ya. Şimdi şuraya bir ışık koyalım.
Bak gördün mü?
Güzel oldu. Beanbags ne abi? Aa armutlar.
Bilmek.
Armut. <laughs> Oo şömine.
Armut Partisi.
Çok güzel.
Armut Partisi.
Şimdi ben bunlarla neyi boyuyorum?
Mine Ah.
Duvarları mı boyayacağım? Hmm, bunları boyayabiliyorum. Koltukları. Abi çok şöyle siyah mı yapsak ya?
Ben koltukları şöyle
Saçma sapan pembe falan mı yapsam böyle?
şu pe şu pembe yapacağım koltukları.
Ne? yedi bin dolar mı? Boyamıyorum abi, vazgeçtim.
Ben boyam ben de boyamıyorum. Ben de boyamıyorum. Boyamıyorum lan.
yedi bin dolar verilir mi abi boyaya?
Boyamıyorum valla.
Bir tane koltuk boyayacak.
Abi boyaya yüz elli bin dolar denir mi? Boyamıyorum ben de.
Benden vazgeçtim abi. Boya çok saçma ya bunları bu paralar.
Abi ya. Bu para çok saçma ya. Oy, bu oyunu yapan kişi var ya, banlayacağım.
<laughs> Şimdi şu şu salonumu kapatmaya çalışacağım şimdi.
Kim yaptı bu oyunu?
beş bin dolarla. Zemin değil de duvar koyalım. Bu mu yani?
Ne? Evet.
Bu mu abi? Buna dört bin dolar, üç bin dolar mı verdim ya?
Bu. Evet.
Armut koltuklarda oturayım biraz. Oh.
Oydu.
Şömine de yanıyor abi. Şömineyi kapatayım ya. Kapatamadım.
Üf. Masa ekleyelim. Oh. Be. Halı. İyi bir fikir. Ama param yetmiyor. Aa, bak ben buradaki her şeyi yaptım. Bak masa bile koydum. Küçük masa bile.
Yalnız bir şey değil mi? Ev dışarıdan çok güzel gözüküyor. Baksana. Değil mi?
Uy oğlum şu şehre bak.
İnsanların resmen hayalindeki ev yani.
Aa baba şuradasın.
Garaj çatısı yapalım.
Aa sen şuradasın.
Hani nereden gördüm?
Baba bak.
Ben seni göremedim.
Baba şuraya bak. Orası benim yerim.
Ha, o çok uzaktasın sen. Ben sana yürüyerek gelemem. Niye öyle yapmışlar? Keşke yakın yapsalardı evleri, değil mi?
Baba bak. Gördün mü?
Bir, birbirimizin evlerini görürdük.
Evet. Birbirimizin evlerini gördük ya. Salak.
Şuraya ışık koyalım. Hayda paramız yine bitti ya. Çok çabuk para.
Salaklar ya, değil mi?
Tamam ab- abartmayalım. Hakaret etmeye gerek yok. Hı.
Hı. Bir tane daha garaj kapısı aç yapalım. İki kapılı garajım oldu be. Ha, arabam yok.
Baba.
Arabam yok ama olsun. Ne yapalım? İleride bir gün arabamız da olur inşallah.
Baba bu arada ben o kap o kapıları da yaptım oradaki. O garajdaki.
Gerçekten mi? Ben de yaptım.
Gerçekten.
Ama benim daha alacak bir şeyim kalmadı. Param yetmiyor.
Ha bak böyle kapı böyle açıp kapatıyor.
iki bin dolar. Aa, ben çok seviyorum bu başları. Bak çalılık. Çok güzel.
Oh bunlar.
Çok estetik gözüküyor bence.
Vay ya ben de çok seviyorum ya.
Arkadaşlar ya, değil mi?
Bayağı bir seviyorum.
Yani bir böyle ma- bir malikaneniz varsa böyle mutlaka, değil mi?
Böyle bir makina
Malikane.
malikaneniz varsa böyle iyi bir şeyler yaparsınız herhalde.
Bence de ben olsam ben de yapardım abi.
Oh.
Bakalım bakalım neler neler.
Rahatladım ya.
Başka param neye yetiyor abi?
Uy be.
Ucuz bir şey var mı? Ucuzlardan yapalım.
Var ya ben garaja bile şeyleri yaptım.
Hmm, pencere de tamam.
Ha ben garajı tamamladım. Ama bak şuradaki mavi şeyi tamamladım.
Gerçekten mi? Oo, aferin sana ya.
Ay vay mavi şeyi tamamlayayım.
Ha, mavi çok pahalı oğlum. yirmi beş bin dolar. Onu yapmak var ya. Uf, çok zor. Bunda ne var?
Çok mu zor? Hayır benim.
Extra speed. Ha, ücretliymiş. Ayıp. Ayıp sana. üç bin iki yüz dolara ne yapabiliriz acaba? üç bin dört yüz seksen dokuz dolara pardon.
Hadi bakalım paramız artıyor. Bir sürü paramız oluyor be.
Ha, yetmedi paramız buna. Şurada yetecek mi? üç bin yedi yüz elli, altı bin yedi yüz yetmiyor param. Hiçbir şey şu an yetmiyor param. Ha, şunu alayım. Oh, kabinetleri yapalım. Painting, kabinet, kabinet. Şuraya gelebiliriz sanki. Burada biraz iyi para harcayabilirim.
Oh be şu tabloya bak be.
Bu ne? Alabiliyor muyum bunu?
Baba o baba o şey o baba o bedava.
Bedava ama gelmedi bana.
Baba niye bedava free demedin ki?
Dedim. Şunu alayım ben.
O Robux'lu.
Robux'un yok diyor. Resmen dolandırıyorlar ya. Free diyor ama kandırıyorlar.
Dolandırıcı oyun. Bu oyuna sakın girmeyin.
Aynen, gerçekten şu an gıcık oldum yani. Hem free diyor hem de benden para almaya çalışıyor. Çok ayıp.
Ayıp ya. Bayağı bir ayıp değil mi? Dolandırıcı oyun.
Evet, niye free yazıyorsun ki abi? Değil mi? Yani free değil bu yani. Kandırıyorsun insanları bak.
Evet ya.
Free değil abi.
Ayıp. Ayıp ya değil mi? Ayıp.
Ayıp. Bence de çok ayıp. Gerçekten. Oh, beş bin dolarım oldu. Şimdi beş bin doları nasıl harcasam, şurada bir şey var.
Ayıp ya şunu.
Buradan bir şey, ceiling, şu tavanı bir tamamlayalım abi.
Ayıp.
Oo, ışık lazım buraya mı? Çok karanlık oldu. Buraları ışıklamamız lazım.
Buraları ışıklamamız lazım.
Ne oluyor ya?
Ne zaman açılacak şu şey?
Karakterimi. Oh. Vay ya baba, seninkinden, baba benim evim seninkinden daha iyi.
Hmm, bitirmem lazım. Bu Rob- Roblox. Oo, bu adamlara bak. Ne yaptınız abi? yüz iki milyon.
Baba bak ben ne ya, baba bak ben ne yaptım.
Üf. Sen ne yaptın?
Bak. Benim üç tane çalışım var bak.
Aa,
Ben ne yaptım bak. Resmen de
çok güzel.
gerçek mi malikane yaptım?
Evet, seninki baya güzel malikane olmuş.
Aa, seni geçtim.
Sen beni evet geçmişsin.
Evet geçtim seni.
Tebrik ederim. Baya param var. Baksana sekiz bin. Benim altı bin.
Ama bak benim daha çok var.
Şimdi harcayacaksın ama paraları. Harcayınca ne olacak? Mecbur harcayacaksın. Ben de harcıyorum ama seviye göremiyoruz. Kimde daha çok şey var? Dur bakalım şu duvarları da yapalım. Abi şu duvara şu kadar para verdim, inanamıyorum.
Kapı kurduk. Halı koyduk.
Şuradan Flora param yetiyor mu zemine?
Oh. Bayağı bir rahatladım.
Rahatladın mı?
Evet, neden biliyor musun? Çünkü şu iyi, çok iyi şeyler yaptım.
Neden?
Şövalye yaptım.
Aa, şövalye. Çok güzel.
Şövalye yapmadım. Şaka. Çok önemli bir şey. Bak ne yaptım. Bak şuralara oğlum.
Ben de yaptım oğlum. Bak zemini açtım burada. Daha da büyük bir malik malikane olacak.
Va niye öyle, niye uzatmıyorum ki?
Uzattım bak. Böyle uzandı işte.
Ama baba bak şu şu beyaz yerleri yapmamışsın.
Beyaz yerleri yaptım oğlum işte. Hangi beyaz yeri diyorsun?
Şurayı, şurayı, şurayı diyor.
Ha, ne yapayım oğlum? Param yok, yapmadım. Param olsa yaparım. İlk önce ucuz olanları yapıyorum ki. Ha, şu kapıyı yapayım. Bu şu ucuz.
Geçtim gene.
Başka şu ucuz. Bir de yok, sen beni hep geçiyorsun, yapacak bir şey yok.
Bak gene geçtim seni.
Ne yapalım? Sağlık olsun. <laughs> Ya gerçekten çok şey Bizans Polemonu gibi gülüyorsun ya.
Böyle mi gülüyor?
Aynen.
Oh.
Çok komiksin ya.
Oh be.
Ay can.
Geri düştüm ama bilmediğiniz bir şey var. Dırıt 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 dırırırırırırı
Şu kapıyı bir alalım abi. Şu couch'ı yapalım. Ha, duvar.
Kapı önemli.
Vay ya arkadaşlar, okula, benim okuluma hemşireler geldi, aşı olduk.
Pencere yapalım hadi. Aa, aşı mı oldunuz?
Evet, aşı olduk. Boyattılar bizi ya.
Ya <laughs> sallama oğlum, sen şu an senin aşın yok ki bu sene.
Aşı yaptım.
Seneye var senin aşın.
Aşı yaptılar ki. Seni aşı mı yapacaklar?
Tabii.
Ya.
Ya.
Of ya.
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum. Aşıların daha var senin. Bayağı yaptın aşılarını. Hop, şu kaçları koyalım. Karput da koyalım. Güzel oldu ha. Oo.
Bir bakayım sana. Bir bakayım. Ezik.
Aa, çok ayıp. Hiç yakışmadı sana. Neden öyle bir şey dedin?
Yo yo güzel güzel dedim, güzel.
Ha, tamam, teşekkür ederim.
Aa, hayır güzel dedim ya.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Niye böyle, niye yanlış dinliyorsun ki?
<laughs> Niye yanlış dinliyorum öyle mi? Video kayıt altında, dikkatini çekerim.
Evet.
Tamam. Can bu bayağı iyi gidiyor ama bitmiyor yani. Ne zaman bitecek bu?
Aa, tuvalet yaptım. Allah, ellerimi yıkayacağım. Vay, bayağı bir iyi. Ben kakamı yapacağım.
Tuvalet mi yaptın? Bende tuvalet yok.
Vay, tuvalet yapsana.
Nereden yapacağım tuvaleti ya?
Oğlum şu garajın hani ye kapısı var ya, bak şura.
Oğlum orası çok pahalı tuvalet.
Bak hani burası var ya, burası.
Ha.
Buradan gelip buraya yap.
Dur bakayım tuvalet var mı bende, yapabilecek miyim? Bakayım bir.
Bak tuvaletin yeri yok ya. Sende tuvalet yok.
Yaparız oğlum, ne var?
Bak oradaki kapıyı yaptın mı?
Önce şu duvarı yapmam lazım galiba.
Sen şu duvarı yap. Eğer yapmazsan olmaz. Dırıt dırıt.
Ee, nerede? Hala göremedik tuvaleti abi. Dur. Bulacağız. İnşallah bulacağız. Elbet bulacağız ya.
Ben buldum bile.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Zengin olmak zormuş ha. Ben sana diyeyim.
Ha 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 sen öyle san.
Baksana, zengin misin derdim var arkadaş. Evi yaptıracaksın, malikane yaptıracaksın, arabalarını dizeceksin.
Kapı kapı.
Baksana ne zor işmiş yahu. Aha, tuvaleti yaptım.
Tuvaleti mi? Niye başka yere yapmadın?
Ha, yapamadım la tuvaleti. Nerede tuvalet? Sadece şey yaptım, lavaboyu yaptım.
Baba niye tuvaleti yapmadın ya?
Yok oğlum, tuvalet yok, ne yapayım?
Tuvalet mi yok? Var baba.
Tuvalete hala bahçeye çıkıyorum ben şuraya. Şuraya yapıyorum.
Baba bu arada oyunda tuvalet var.
Ya oyunda var da bende daha çıkmadı. Birazdan çıkar. O duvarı da kapatayım.
Ben o duvarı tamamen kapattım. Vay çöreklere bak.
Çok iyi.
Aa, tuvaleti yaptım işte sonunda be.
Baba bak benden ne yaptım.
Biraz karanlık tuvalet.
Baba bak ben ne yaptım.
Ne yaptın?
Bak.
Çok güzel.
Malikanemi geliştirdim.
Bu malikanede çok güzel çıtalar yapmış Can. Renkli renkli böyle bölen, salonu bölen.
Da, da çıkar, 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 da, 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 da.
Şimdi bu counter bu muydu o? O dediğin şey. Bu değil mi?
O, onu bak bu.
Evet işte Can bunu yapmış arkadaşlar. Çok güzel.
Bu renkli şeyi yaptım.
Aynen bu bölme. Bölme mi? Paravan mı diyorlar? Paravan gibi değil mi? Paravan galiba.
Böyle renkler var. Böyle bir şeyler yapıyoruz yani. Ya hani ya aa merdiven yaptım.
Son merdiven mi? Oo, sen bayağı ilerlettin.
Var ya ben üst katı kuracağım ama daha şurayı tam yapmadım. Bak bu önü tam yap.
Tabii üst katta kurunca yaparsın. Ben şimdi son upgrade'lerimi yapacağım Can. Videomuzu sonlandıralım sonra, olur mu?
Tamam. Couch.
Evet, şuraya bir lamba yapalım, aydınlatalım.
Window.
Gitsin.
Ama yapamam çünkü param yok.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için.
Videomuz için
Sonra devam edeceğiz buna. Biraz daha paramız biriksin. Daha rahat harcarız.
evet.
Görüşmek üzere.
Sizlere hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.